Ve Bekir de bunu biliyordu, öyle mi?
Evet biliyordu. Usta, adamı gömen Bekir. O videoyu gönderen kişi de Bekir.
Telefon o yüzden önemli.
Evet.
Bak kızım, önce bir sakin ol, tamam mı? Ve şimdi anlatacaklarımı iyi dinle. Yasemin bir adamı öldürüyor. Bekir cesedi gömüyor ve video kaydedip gönderiyor. Sen söylemesen de bu işin içinde sana yönelik bir şantaj olduğu anlaşılıyor. Benim anlamadığım, Bekir niye o telefonun peşine düştü?
Tuzağı kuran o olduğu için o da riske giriyor ya.
Yok kızım, yok. Burnuma kötü kokular geliyor.
Nasıl yani?
Yasemin Bekir'in cesedi gömdüğünü görmüş mü diyor.
Yok usta, görmemiş.
Ya görülecek, gömülecek ceset yoksa? Bak kızım, birazına ben şahit oldum. Çokça da Atlas'tan dinledim ben şu Bekir denen herifi. Zaten Aylin meselesinde de kafamın almadığı bazı şeyler var.
Nasıl yani? Yani ailenin bu konuyla ne alakası var usta?
Aylin kaçırılıyor. Sonra her ne hikmetse Bekir kızı bulup geri getiriyor. Yani önce başımızı ağrıtıyor, sonra da ağrı kesici veriyor. Biz de hep birlikte teşekkür ederiz Bekir, sayende başımızın ağrısı geçti diyoruz.
Bu cinayet sahte olabilir mi?
Eğer Yasemin geceleri uykusundan öldürdüğü adamı, yani tabii öldürdüyse, görüp kabuslarla uyansaydı, tamam. Ama güpegündüz sokakta görüp takip ediyorsa, o zaman bir tuhaflık var bu işte.
Abla yani katil olduğumu bir kişi daha biliyor şu an öyle mi?
Şşt Yasemin. Evet ama Hikmet Usta bir avukat.
Ama Asu'nun babası.
Fırınım yandığında yanımda olan kişi.
Ya birine söylerse abla?
Yasemin ablacığım sen bana güveniyor musun?
Bir tek sana güveniyorum abla.
Ah bir tanem. Tamam sen bana ne kadar çok güveniyorsan ben de Hikmet Usta'ya o kadar çok güveniyorum işte. Ayrıca söyledikleri çok mantıklı. Yasemin biz şu an Bekir'in kumpasının içinde olabiliriz.
Ciddi misin?
Evet. Midesini bulandıran bir şey var işin içinde. Hem sen de adamı görmüşsün. Belki de biz büyük bir oyunun içindeyiz Yasemin şu anda.
Bekir'in oyunu yani.
Evet olabilir.
Abla katil olmaktansa Bekir'in en kötü oyununun içerisinde olmayı tercih ederim inan bana.